Sağ sinyalimizi vererek dubalara dikkat ederek yavaş yavaş ilerliyoruz. Artık ayağımız debriyajda, frende. Dubalara bakarak yanaştığımızda şu en sondaki dubanın hizasında duruyoruz. Normal duba, siyah başlıklı duba arabanın arkasında kaldı. Arka camdaki şu yazıdan koltukta biraz öne gelerek siyah başlıklı dubayı göreceğiz. Evet. Mümkün olduğunca. Evet, bu şekilde yeterli. Vitesimizi geriye taktık. Sağ sinyalimiz açık. Sol aynadan arkamızda kalacak olan üç tane dubayı göreceğiz. Aynada büyük gördüklerimiz bize en yakın olan dubalardır. Yavaş yavaş geliyoruz. Evet, yavaş yavaş geldik. Birinci dubayı gördük. İkinci dubayı da gördük. Üçüncü dubayı da gördük. Hafiften bir mesafe bıraktık. Burada bir buçuk tur yapıyoruz. Bir buçuk tur yaptığımızda tekerlerimiz düz konuma geliyor. Buradan gene aynı şekilde iki aynanın arasına siyah dubayı da getiriyoruz. Evet, şu an bu da denktir. Sonra tam sol kırarak yavaş yavaş ilerliyoruz. Yukarıdan aynadan kontrol edebiliriz ve arabanın kendi aynasında gene aynı şekilde aşağı doğru ayarlayabiliriz. Yavaş yavaş kaldırımı ve sarı çizgiyi görüyoruz. Artık burada yavaş yavaş geliyoruz. Gözümüz aynada, kulağımız park sensöründe. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet. Arabanın yukarıda park sensörü ötmeye başladı. sıfır altı, sıfır beş, sıfır dört, sıfır üçe kadar gelebiliriz. Şu an arabanın kaldırıma göre paralelliğini de ölçebiliriz. Kaldırıma paralel olduğunda parkımız olur. İki tekerimiz de sarı çizgiye değmesi gerekiyor. Evet, şu an iki tekerimiz de sarı çizgiye değiyor. Ön tekerimiz. Evet, şu an parkımız oldu.
Araba kaldırıma paralel duruyor ve iki tekerimiz de sarı çizgiye değdi. Paralel olduğu durumda iki tekerimiz de değer. Vitesimizi bir alıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Aynamıza bakıyoruz. Direksiyonumuz en solda. Kavrama noktasını yakalıyoruz. Hafiften bıraksak yeterli olur burada. Fazla bir eğim olmadığı için. Yavaş yavaş hafiften gaz vererek debriyajı yavaş yavaş oynuyoruz. Araba hareket etmeye başladı. Sabit tutuyoruz. Arabanın köşesi kaldırımı kurtardığında, arabanın köşesini kurtardığında yavaş yavaş ilerliyoruz. Dubaya bakaraktan ve çıkışımızı bu şekilde yapıyoruz. Parkta ileri geri e, iki tane hakkımız var. Dubalara, kaldırıma dikkat ediyoruz ve iki tekerimiz sarı çizgiye değmesi gerekiyor.